Merhaba, ben Doktor Filiz. Bugün sizlerle mahremiyetin ve sessizliğin ardına saklanmış, ancak her erkeğin hayatının bir döneminde mutlaka aklını kurcalayan çok önemli bir konuyu konuşmak için buradayım. Yıllarını erkek cinsel sağlığına yani androloji bilimine adamış bir hekim olarak özellikle altmış yaş ve üzerindeki beylerin yaşadığı endişeleri, korkuları ve umutları çok yakından biliyorum. Yatak odasının kapısı kapandığında başlayan o sessiz kaygıyı, eşinize karşı mahcup olma korkusunu, gençliğinizdeki o ateşli, o kendinden emin adamın artık uzak bir hatıra gibi görünmesinin yarattığı hüznü anlıyorum. Bu bir başarısızlık değil, bu sizin suçunuz değil. Bu hayatın doğal bir döngüsü. Ancak bu döngünün kaderiniz olmadığına emin olabilirsiniz. Performans kaygısı, bir sonraki seferde ne olacağını bilememenin stresi, sertleşme sorunu yaşama endişesi, bunların hepsi zihninizi ve bedeninizi kemiren, sizi kendinizden uzaklaştıran gölgelerdir. Çoğu zaman bu durum, iktidarsızlık kelimesinin o soğuk ve mesafeli gölgesi altında ezilir, konuşulmaz, halının altına süpürülür. Erkekler bu konuda konuşmaktan çekinir. Çünkü cinsel güç erkek kimliğinin temel bir parçası olarak görülür. Libido yani cinsel istek azaldığında sadece cinsel hayatınız değil, genel yaşam enerjiniz de düşer. Kendinizi daha yorgun, daha isteksiz, daha keyifsiz hissedersiniz. Oysa içinizde bir yerlerde o eski gücü, o canlılığı yeniden alevlendirme umudu hep vardır. Eşinizle sadece aynı yatağı paylaşan iki insan değil, yeniden tutkuyla sarılan iki aşık olma hayali kurarsınız. İşte bugün bu umudu gerçeğe dönüştürecek, sizi o ilaçların geçici ve suni etkilerine mahkum etmeyecek, bedeninizi kendi doğasıyla barıştıracak kadim bir bilgiyi, bir Anadolu sırrını konuşacağız. Bu, kontrolü yeniden elinize almanızın yol haritası olacak. Öncelikle karşımızdaki düşmanı yani bu sinsi sorunun kaynağını doğru tanımamız gerekiyor. Yaş ilerledikçe erkek vücudundaki en önemli orkestra şeflerinden biri olan testosteron hormonu yavaş yavaş azalmaya başlar. Testosteron sadece cinsel güç ve libido için değil, aynı zamanda kas kütleniz, kemik yoğunluğunuz, enerjiniz, ruh haliniz ve hatta zihinsel berraklığınız için de hayati öneme sahip bir hormondur. Bu hormon seviyesi düştüğünde domino taşları gibi diğer sistemler de etkilenir. Kendinizi sürekli yorgun hissetmenizin, sabahları yataktan dinç kalkamamanızın, en ufak şeylere sinirlenmenizin altında yatan sebep çoğu zaman budur. Testosteron düşüklüğü doğrudan cinsel isteği yani libidoyu azaltır. Ateş olmadan duman olmaz derler. İşte libido olmadan da güçlü bir ereksiyon ve tatmin edici bir cinsel performans beklemek zordur.
Sorunun bir diğer kritik boyutuysa damar sağlığı ve kan akışıdır. Sertleşme yani ereksiyon tamamen sağlıklı bir kan akışı mekanizmasına bağlıdır. Cinsel uyarı anında beyin, penise kan taşıyan damarların genişlemesi için sinyaller gönderir. Bu genişlemeye vasodilatasyon diyoruz ve bunun gerçekleşmesi için nitrik oksit adında sihirli bir molekül gerekir. Sağlıklı damarlar esnek bir şekilde genişleyerek penis içindeki süngersi dokuların kanla dolmasını sağlar ve bu da sertleşmeyi oluşturur. Ancak yıllar içinde damarlarımız esnekliğini kaybeder, iç duvarlarına plaklar birikir ve kan akışı yavaşlar. İşte bu noktada yeterli kan akışı sağlanamadığı için sertleşme sorunları yani iktidarsızlık baş gösterir. Yani sorun sadece hormonal değil, aynı zamanda damarsal bir sorundur. Cinsel performans düşüklüğü aslında vücudunuzun size verdiği bir uyarıdır. Genel damar sağlığınızın da risk altında olabileceğinin bir işaretidir. Bu düşmanı yenmek için hem hormonlarımızı ateşlemeli hem de damarlarımızı gençleştirmeliyiz.
Peki modern tıbbın sunduğu o mavi haplar, o anlık çözümler bir çare mi? Kısmen evet ama sadece bir yara bandı gibi. Onlar sorunun kökenine inmezler, sadece semptomu geçici olarak maskelerler. O anı kurtarırlar ama bir sonraki sefer için aynı endişe ve belirsizlik devam eder. Üstelik yan etkileri, baş ağrısı, mide rahatsızlıkları, ani tansiyon düşüşleri gibi riskleri de cabası. Asıl çözüm, bedenin kendi kendini onarma gücünü harekete geçirmekte, doğanın bize sunduğu o saf ve güçlü kaynaklara geri dönmekte yatar. İşte bu noktada size dedelerinizin, belki de büyük dedelerimizin bildiği, Anadolu'nun bereketli topraklarında binlerce yıldır bir gençlik ve güç sırrı olarak fısıldanan bir kürden bahsetmek istiyorum. Bu kürün başrolünde çoğumuzun çocukluğundan bildiği o mütevazı ama içi hazinelerle dolu keçi boynuzu var. Evet, yanlış duymadınız, keçi boynuzu. Belki onu sadece bir atıştırmalık olarak gördünüz, belki de pekmezini kahvaltılık olarak tükettiniz. Ama onun içinde saklı olan potansiyelin, özellikle erkek cinsel gücü ve testosteron üretimi üzerindeki mucizevi etkilerinin farkında değildiniz. Bu kadim bilgi, şehir hayatının karmaşasında, hızlı çözümlerin cazibesinde unutulup gitti. Oysa dedelerimiz yorgun düştüklerinde, güçten kesildiklerinde ne yapacaklarını çok iyi bilirlerdi. Onların ilacı topraktan gelirdi. Keçi boynuzu onların doğal Viagra'sı, onların enerji ve canlılık kaynağıydı. Şimdi bu kürün sadece keçi boynuzundan ibaret olmadığını, onu daha da güçlendiren özel bir karışım olduğunu açıklayacağım. Bu, dedenizin gençlik sırrının ta kendisidir.
Bir avuç ceviz içi, bir tatlı kaşığı saf bal ve yarım çay kaşığı tarçınla birleşen keçiboynuzu pekmezi, hormonlarınızı doğal yoldan ateşleyen, kan akışını coşturan ve cinsel gücü zirveye taşıyan bir iksire dönüşür. Bu karışım neden bu kadar etkili, neden bir haftada testosteron seviyelerinde gözle görülür bir artış sağlayabiliyor? İşte burada modern bilim devreye giriyor ve bu kadim bilgiyi laboratuvar sonuçlarıyla doğruluyor. O basit karışımın arkasındaki bilimsel mekanizmayı anladığınızda ona olan inancınız daha da artacak. İlk olarak keçi boynuzuna bakalım. Keçi boynuzu, testosteron üretiminin en temel yapı taşlarından biri olan çinko minerali açısından olağanüstü zengin bir kaynaktır. Vücudunuzda yeterli çinko olmadan beyniniz testosteron üretimi için gerekli sinyalleri verimli bir şekilde gönderemez. Çinko, adeta hormon fabrikanızın anahtarıdır. Keçi boynuzu kürüyle vücudunuza bol miktarda doğal çinko sağladığınızda bu fabrikanın şalterini yeniden açmış olursunuz. Ayrıca keçi boynuzu, kan damarlarının esnekliğini artıran ve nitrik oksit üretimini tetikleyen güçlü antioksidanlar ve polifenoller içerir. Hatırlayın, nitrik oksit sağlıklı bir ereksiyon için ne kadar önemliydi.
Bu molekül damarlarınıza gevşe ve genişle komutunu verir. Böylece penise giden kan akışı maksimuma çıkar. Daha fazla kan akışı, daha sert, daha uzun süren ve daha tatmin edici bir ereksiyon demektir. Yani keçi boynuzu hem testosteron üretimini tetikler hem de sertleşme için gerekli olan damar sağlığını destekler. İktidarsızlık sorununa iki koldan birden saldırmış olur. Şimdi karışımdaki diğer kahramanlara gelelim. Ceviz, omega üç yağ asitleri ve L-arginin adı verilen bir amino asit açısından çok zengindir. L-arginin vücutta doğrudan nitrik oksite dönüştürülür. Yani ceviz, nitrik oksit üretimini destekleyerek keçi boynuzunun kan akışını artırıcı etkisini daha da pekiştirir. Damarlarınız için adeta bir gençlik iksiridir. Bal, sadece tatlandırıcı değil, aynı zamanda bor minerali içerir. Bor, vücutta testosteronun daha verimli kullanılmasını sağlayan ve cinsel isteği yani libidoyu artıran çok önemli bir elementtir. Tarçınsa kan şekerini dengeleyerek enerji seviyenizi gün boyu sabit tutar ve insülin direncini kırar. Yüksek insülin seviyeleri testosteron üretimini baskılayan gizli düşmanlardan biridir. Tarçın bu düşmanı saf dışı bırakarak testosteronun önünü açar. Gördüğünüz gibi bu karışım rastgele bir araya getirilmiş malzemelerden oluşmuyor. Her bir bileşen bir diğeriyle uyum içinde çalışarak vücudunuzun cinsel güç mekanizmalarını A'dan Z'ye onaran bütünsel bir sistem oluşturuyor. Bu, Anadolu bilgeliğinin modern bilimle buluştuğu, hormonlarınızı doğal yolla ateşleyen mükemmel bir formüldür.
Bu kürü hayatınıza dahil etmekse şaşırtıcı derecede kolaydır. Her sabah kahvaltıdan önce veya sonra bir büyük yemek kaşığı taze ve kaliteli keçiboynuzu pekmezini bir kaseye alın. İçine dövülmüş iki üç tam ceviz, bir tatlı kaşığı ham bal ve yarım çay kaşığı toz tarçını ekleyin. İyice karıştırın ve afiyetle yiyin. Bunu her gün düzenli olarak yaptığınızda sadece bir hafta içinde vücudunuzdaki değişimi hissetmeye başlayacaksınız. İlk fark edeceğiniz şey enerji seviyenizdeki artış olacaktır. Sabahları daha dinç uyanacak, gün içindeki o meşhur yorgunluk hissinin azaldığını göreceksiniz. Zihinsel olarak daha berrak, ruh hali olarak daha pozitif olacaksınız. Bunlar testosteron seviyenizin yükselmeye başladığının ilk işaretleridir. Ardından cinsel isteğinizde, yani libidonuzda bir canlanma olduğunu fark edeceksiniz. Unutulmuş hisler yeniden yüzeye çıkacak, eşinize karşı olan arzunuz artacaktır. Bu, ateşin yeniden harlanmaya başladığının göstergesidir. Ve en önemlisi, yatak odasındaki performansınızda somut bir iyileşme göreceksiniz. Kan akışınızın düzelmesiyle birlikte sertleşme kaliteniz artacaktır. Ereksiyonlarınız daha güçlü, daha güvenilir ve daha uzun süreli olacak. O meşhur performans kaygısı yerine kendine güvene bırakacaktır. Kontrolün yeniden sizde olduğunu hissetmek sadece cinsel hayatınızı değil, tüm yaşamınızı olumlu yönde etkileyecektir. Bu basit alışkanlık bir domino taşı gibi hayatınızdaki diğer her şeyi de iyileştirecektir. Kendinizi daha erkek, daha güçlü, daha canlı hissedeceksiniz. Eşinizle aranızdaki o duygusal ve fiziksel bağ yeniden güçlenecek, ilişkinizde yeni bir heyecan ve yakınlık katacaktır. Unutmayın, cinsel sağlık, genel sağlığın bir yansımasıdır. Cinsel gücünüze yaptığınız bu yatırım aslında tüm bedeninize ve ruhunuza yaptığınız bir yatırımdır.
Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Benim gibi hekimler, bu kadim bilgilerin bilimsel temellerini anlayarak size rehberlik etmek için buradayız. Ancak asıl güç sizin elinizde. Doğanın size sunduğu bu şifalı armağanı kabul etmek, bedeninize yeniden kulak vermek ve ona ihtiyacı olan desteği sağlamak sizin seçiminiz. O kimyasal dolu kutulara, o geçici çözümlere mahkum değilsiniz. Kendi mutfağınızda her gün sadece birkaç dakikanızı ayırarak hazırlayabileceğiniz bu basit kürüle gençliğinizin gücünü, o kaybolduğunu sandığınız canlılığı geri kazanabilirsiniz. Bu bir haftalık bir deneme değil, bir yaşam tarzı değişikliğinin ilk adımıdır. Bu kür size vücudunuzun hala ne kadar muhteşem bir potansiyele sahip olduğunu hatırlatacak. Size yaşın sadece bir sayı olduğunu ve doğru destekle her yaşta tatmin edici, tutkulu ve sağlıklı bir cinsel yaşamın mümkün olduğunu kanıtlayacak.
İktidarsızlık kelimesini lügatinizden çıkarıp atın. Onun yerine cinsel canlılık, enerji, güç ve performans kelimelerini koyun. Bu sizin hakkınız. Kendinize bu şansı verin. Bu basit adımı atın ve Anadolu'nun binlerce yıllık bilgeliğinin bedeninizi nasıl dönüştürebileceğine bizzat şahit olun. Unutmayın, en büyük sır çoğu zaman en göz önünde durandır. O sır şimdi sizin ellerinizde. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.